Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle büyük harflerin kullanım alanlarına bakacağız. Geçen videomuzda başlamıştık. Etkinliklerimiz yarıda kalmıştı. Bugün etkinliklerimizi tamamlayacağız hep birlikte. Etkinliğimize başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? Başındaki kutucuğu işaretleyelim. Yazım yanlışı yapılan kelime ya da kelime gruplarının altını çizelim diye bir etkinliğimiz var. Birinci etkinliğimizle başlıyoruz hemen. İlk cümlemizle. Bu akşam televizyonda çok güzel bir film gördüm. Buna bakalım, herhangi bir yazım yanlışı var mı büyük harflerin kullanımı ile ilgili? Baktığımızda hayır, burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Birinci cümlemiz tamamen doğru yazılmış. İkinci cümlemize bakalım. Doktor Banu Hanım bizi ziyarete gelmiş. Burada hanımın H'sinin büyük olması lazım. Saygı bildiren sözler büyük harfle başlar, bunu söylemiştik. Hanımın H'sinin büyük yazılması gerekiyor. Diğer bir cümlemiz, dün bakkal Fatih amcayı gördüm. Normalde akrabalık bildiren isimler küçük harfle yazılır. Ancak unvan, lakap gibi durumlarda kullanılırsa büyük harfle yazılıyor. Burada artık akrabalık değil, bir unvan, bir lakap olarak kullanıldığı için amcanın A'sının büyük yazılması gerekiyordu. Balığımız cup cup hastalandı. Biliyorsunuz normalde kedi, köpek, kuş, balık dediğimiz zaman hayvanları söylerken küçük harfle yazıyoruz. Ancak hayvanlara bir isim verdiğimiz zaman bu artık özel isimdir ve büyük harfle yazılması lazım. Burada da zaten büyük harfle başlamış. O yüzden bu cümlemizde de herhangi bir sıkıntı yok. Diğer cümlemiz, Türk ve Japon çocukları birlikte etkinlik yaptılar. Burada Japon sözcüğünün ilk harfi yani J harfimiz küçük yazılmış. Bunun büyük yazılması lazımdı. Dil, millet, ülke isimleri biliyorsunuz büyük harfle başlar, bunları büyük yazıyoruz. Okuldaki Almanca derslerine katılıyorum diye bir cümlemiz var. Burada bakalım herhangi bir yanlışlık var mı? Yok. Burada özel isim olarak Almanca var ve Almanca'nın da zaten ilk harfi büyük yazılmış. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Dil isimleri büyük harfle başlıyor. Güneş sisteminde yer alan üçüncü gezegen Dünya'dır. Burada bir yanlışlık var. Coğrafi terimler büyük harfle başlar. Burada dünyanın D'sini büyük yazılması lazımdı. Büyük yazılmamış. Burada bir yanlışlık var. Zaten eğer büyük yazılmıyorsa, yani özel isim olarak kullanılmıyorsa burada kesme işaretinin de kullanılmasına gerek yoktu. Buradan da zaten bir hata olduğunu Anlayabiliyoruz. Burada dünya bir gezegen ismi olarak kullanılmıştır. Coğrafi terimdir. Bu yüzden de D'nin büyük yazılması gerekiyordu. İnsana huzur veren ay yüzlü bir kadındı. Burada ise ay sözcüğümüzde bir yanlışlık yapılmış. Burada kadının yüzüyle ilgili bir niteleme yapılmış. Yani sıfat olarak kullanılmış. Buradaki ay dünyamızın uydusu olan ay anlamında değil. Yani coğrafi terim olarak kullanılmamış. Bu yüzden de buradaki a'nın küçük yazılması gerekiyordu. İzmir Ege bölgesindedir. Bakalım İzmir il isimleri büyük harfle başlar. Evet, büyük. Ege bölgesi bölge isimleri de büyük harfle başlar. Büyük harfle başlamış. Uygun bir şekilde kesme işareti de getirilmiş. Bu cümlemizde herhangi bir sıkıntımız yok. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Özel isme dahil olduğu için buradaki dağ sözcüğü de D'nin büyük yazılması gerekiyordu. Burada bir yanlışlık yapılmış. Buradaki D'nin büyük yazılması gerekiyordu. Çünkü dağ sözcüğü burada özel isme dahil olmuştur. Diğer etkinliğimize bakalım. Burada yine büyük harflerin kullanımı ile ilgili yapılan yazım yanlışları bu sefer nedenleriyle birlikte yapacağız. Bir eşleştirme yapacağız. Burada bizim için bir konu tekrarı da olmuş olur. İlkine bakalım. Aslı ablam bugün yurt dışından dönecek. Burada yanlışlık var mı? Evet, burada yanlışlık var. Biliyorsunuz akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle yazılmaz. Eğer unvan, lakap olarak kullanılmayacaksa büyük harfle yazılmıyor akrabalık bildiren sözcükler. Burada ablamın A'sının küçük yazılması gerekiyordu. Peki burada bu hangisine denk geliyor? Birinci cümlemizin yanlış olmasının sebebi burası, akrabalık bildiren kelimeler büyük harfle başlamaz. İkinci cümlemiz Bilim Çocuk Dergisi'ni her ay alırım. Biliyorsunuz kitap, dergi, gazete yani eser isimleri büyük harfle yazılır. Bunu unutmuyoruz. Eser isimleri büyük harfle yazılır, küçük harfle yazılmaz. Burada gördüğünüz gibi Bilim Çocuk derken çocuk sözcüğünün ilk harfinin büyük yazılması gerekiyordu. Burada küçük harfle yazılmış. Burada o yüzden bir yanlışlık vardır. Bunun da yanlış olmasının sebebi kitap, dergi ve gazetelerin adı küçük harfle yazılmaz. Eşleştirmemizi yapalım.
Mustafa Kemal İlkokulu'na gidiyorum. Biliyorsunuz kurum, kuruluş, kurul adları büyük harfle başlar. Hatta bunlarda her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Yani sadece birinci kelimenin ilk harfi değil, her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Kurum, kuruluş ve kurul adlarında. Burada da hangisini işaretleyeceğiz? Birincisini işaretleyeceğiz. Kurum ve kuruluş adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Buna dikkat edelim, unutmayalım sevgili öğrenciler. Her sözcüğün ilk harfi büyük yazılır kurum, kuruluş adları yazılırken. Binanın güneş alan tarafında oturuyorlar. Buradaki güneş eğer gezegen, ısı, yani en büyük ısı kaynağımız bir coğrafi terim olarak kullanılıyorsa büyük yazılır. Eğer bu anlamda kullanılmıyorsa küçük harfle başlar, büyük harfle başlamaz. Yani coğrafi terim olarak kullanıldığında büyük harfle, kullanılmadığı zaman ise küçük harfle yazılıyor. Burada da bunu yazalım. Güneş, ay, dünya kelimeleri gezegen anlamları dışında kullanıldığında büyük harfle başlamaz. Burada ise yani açık olması, karanlıkta kalmaması anlamında aslında kullanılmış. Tatil için Yunanistan'a gideceğiz diye bir cümlemiz var burada. Ülke adları büyük harfle başlar. Burada Yunanistan ülkesi var. Yunanistan'ın y'si küçük yazılmış. Hayır, büyük yazılması gerekiyordu. Zaten burada eğer kesme işareti geldiyse bu bir özel isimdir ve özel isim olduğu için de büyük yazılması gerekiyor. Unutmayalım, ülke, devlet adları büyük harfle başlar. Küçük harfle bunlar yazılmazlar. Diğer bir etkinliğimize geçeceğiz şimdi sevgili öğrenciler. Biraz büyütelim. Burada aşağıdaki görsellerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapıldığını bulalım. Doğrusunu görsellerin altlarına yazalım diye bir cümle etkinliğimiz var. Dali'nin Belleğin Azmi tablosu bu eserim için ilham kaynağı oldu. Burada bir yazım yanlışı var büyük harflerin kullanımı ile ilgili. Peki buradaki yazım yanlışı nerede? Belleğin Azmi tablonun ismi olarak gözüküyor ama aslında şuradaki tablosu sözcüğü de isme dahildir.
Burada bir yanlışlık yapılmış. Tablo sözcüğü de normalde dahildir. Onun da büyük yazılması gerekiyordu. Yani belleğin azmi tablosu olacaktı. Bu şekilde olacaktı eserin ismi özel isme dahil olduğu için onun büyük yazılması lazımdı. Ama burada küçük yazmışlar. Özel isme dahil değilmiş gibi gösterilmiş. Burada bir yanlışlık yapılmış. Diğer tarafa bakalım. Canım arkadaşım, yeni yılını en içten dileklerimle kutlarım. Biliyorsunuz hitaplarda biz büyük harfle başlıyoruz. Yalnız hitaplarda büyük harfle başlarken dikkat etmemiz gereken sadece ilk sözcükte ilk harfimizi büyük yazmıyoruz. Diğer sözcüğümüzde de yine ilk harfimizi büyük yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Eğer buna dikkat etmesek burada normalde canım sözcüğünün C'si büyük yazılmış. Doğru deyip geçebiliriz. Hayır. Hitaplarda her iki sözcüğün ya da kaç tane sözcük varsa onların ilk harfi büyük yazılır. Burada arkadaşım sözcüğünde yanlışlık yapılmış. Arkadaşımın büyük yazılması gerekiyordu. Devam edelim. Bu fosil yontma taş çağına ait olmalı diye. Burada çağ, devir, dönem isimleri büyük harfle yazılır diye bir özelliğimiz vardı. Geçen videomuzda anlatmıştık. Burada ise küçük yazılmış. Bunu da düzeltelim. Burada gördüğünüz gibi çağın Ç'sinin büyük yazılması gerekiyordu. Devam edelim. Burada dikkat etmemiz gereken baba bana zıp zıp kitabını okur musun? Burada biliyorsunuz kitap, dergi, gazete isimleri büyük yazılır. Burada isim yani dergi ismi, kitap ismi büyük yazılmış mı? Burada evet zıp zıp bir kitabın ismi büyük yazılmış ama buradaki kitabı sözcüğü özel isme dahil değildir. Özel isme dahil olmadığı için bunun küçük yazılması gerekiyordu. Buradaki kitabın K'sinin küçük yazılması gerekiyordu. Buna dikkat edelim. Diğer bir konumuza geldik sevgili öğrenciler. Sizinle geçen videomuzda büyük harflerin kullanımı ile ilgili etkinliklerimizi yapmıştık. Burada da devam ettik bu etkinliklerimize. Şimdi sayıların yazılışı ile ilgili bir konu tekrarı yapıp ardından da bu konumuzla ilgili sorularımızı çözelim, etkinliklerimizi yapalım hep birlikte.
Sayıların yazılışına baktığımızda sayılar öncelikle metin içerisinde yazıyla yazılır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Metin içerisinde sayıları yazdığımız zaman yazıyla yazıyoruz. Yani rakamlarla yazmıyoruz, yazıyla yazıyoruz. Burada dedem 63 yaşındadır. Burada biz ne yapmışız? Yazıyla yazmışız, rakamlarla yazmamışız. Yani burada dedem 63 yaşındadır dediğiniz zaman yanlış olur. Bunun üzerini çiziyoruz. Metin içerisinde sayılarımızı yazıyla yazıyoruz. Buna karşılık saat, para tutarı ve benzeri sayılarda rakam kullanılır. Onunla meydanda 14'te buluşacağız. Beni 17.30'da aramış. Yani saattir, para tutarı gibi benzeri durumlarda bunu biz rakamlarla yazıyoruz. Yani yazıyla değil rakamlarla yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Saat, para tutarı gibi benzeri durumlarda rakam kullanıyoruz. Metin içerisinde de. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Bunu unutmayalım hiçbir zaman. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılıyor. Bu kitap 255 sayfadan oluşuyor. Burada gördüğünüz gibi hem ayrı yazılmış hem de metin içerisinde olduğu için de yazıyla da yazılmış, rakam kullanmamışız. Buna da dikkat edelim, unutmayalım. İlk özelliğimiz neydi? Sayılar metin içerisinde yazıyla yazılıyordu. Toplantı salonu 4555 kişilikmiş. Gördüğünüz gibi yine yazıyla yazmışız ve bunları yazarken de ayrı yazmışız. Birleşik yazmıyoruz. Gelelim önemli bir kısma. Üleştirme sayıları, üleştirme yani bölüştürme, paylaştırma dediğimiz sayılardır. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Bunu unutmayalım. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Burada altışar yanlış, altışar. Burada dikkat edelim. Doğru olanların altını çizelim. Üçer. Yine gördüğünüz gibi yazıyla yazmışız. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda rakamdan sonra bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. Buna dikkat edelim.
Burada sıra bildirdiği zaman rakamla yazıyla da gösterebiliriz. Rakamla yazacağımız zaman nokta koyabiliriz. Sıra anlamı veriyor. Yani ıncı, inci eki yerine geçiyor. Ya da ekimizi de getirebiliriz. Ekimizi getirmemiz durumunda ise dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ekimizi getirmeden önce sayımız ünlü harfle mi, ünsüz harfle mi bitiyor? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada 7 sayısına yani rakamına baktığımız zaman gördüğünüz gibi ünlü harfle bitmiş. Yazdığımızda ise 7'yi yazmışız. Kesme işareti ve bu şekilde ekimizi getirmişiz. Diğer sayımıza yani rakamımıza baktığımızda ise 8 ünsüz bir sözcükle bitiyor. Ünsüzle bittiği için de burada kesme işaretinden sonra görüyorsunuz araya ünlü harf gelmiş. Buna da dikkat edelim. Öğrencilerimizin kafasında bir soru işareti kalmasın. Burada niye bu şekilde, burada niye bu şekilde yazılmış denilmesin. Bunun sebebi rakamımızın ünlü harfle bitip veya bitmemesidir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu unutmayalım. Bu şekilde yazılmasının sebebi budur. Devam edelim. Sıra sayıları ekle gösterildiğinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Sıra sayıları ekle gösterildiğinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Yani ekimizi ya getireceğiz ya da noktayı getireceğiz. Aynı anda bu yukarıda olduğu gibi ya bunu yani hem bu şekilde hem de bu şekilde yazamayız. İkisinden birini yazmamız gerekiyor. İkisini aynı anda kullanamıyoruz. Burada gördüğünüz gibi hem noktayı getirmiş hem de ince ekini getirmiş. Zaten nokta ıncı ince eki yerine kullanılıyor. O anlamı veriyor. Tekrardan bunu yazmaya gerek yok. Yani burada eğer siz noktayı da getirirseniz 7. inci 7. inci yani iki defa inci ıncı eki olmuş oluyor. Bu da bir yanlışlık oluşturuyor. Buna dikkat edelim. Ya noktayı getireceğiz ya da ekimizi getireceğiz. Kesme işaretinden sonra bunu da unutmayalım. Eki getiriyorsak kesme işareti de getirmemiz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Gördüğünüz gibi kesme işaretimiz var. Burada yine bir etkinliğimiz var. Sayıların yazımı ile ilgili bakalım.
Şöyle bir dakika. Tam görün diye. Aşağı indirdik. Evet, devam edelim. Aşağıdaki öğrencilerin konuşmalarının hangilerinde sayıların yazılışı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır işaretleyelim. Doğrusunu altlarındaki kutulara yazalım diye bir etkinliğimiz var. Selim 3. sınıfta okuyor. Burada biraz önceki, hemen bu etkinlikten önceki özelliğimizdi. Ne demiştik? Ya nokta koyacağız ya da kesme işaretiyle beraber ekimizi getireceğiz. Yani ikisi aynı anda olmuyordu. Ya ıncı eki, ıncı inci eki anlamına gelen noktayı getireceğiz ya da kesme işaretinden sonra ekimizi getireceğiz. İkisi aynı anda olmuyordu. Burada bir yanlışlık yapılmış. Burada da gördüğünüz gibi istersek noktayı getirelim ya da istersek ekimizi getirelim kesme işaretinden sonra. Devam edelim. Okuduğum kitap 242 sayfadan oluşuyor. Burada metin içerisinde sayıları yazdığımız zaman ayrı yazılır dedik. Böyle bir maddemiz vardı. Biraz önce söyledik. Ayrı yazılır dedik. Burada ise ayrı yazılmayan bir kısım var. Buna bakalım. Ayrı yazılması gerekiyordu. Ama burada ise ayrı yazılmayan bir kısım var. 42. Onun da ayrı yazılması gerekiyordu. Şimdi devam edelim. Her sabah 7'yi 10 geçe uyanırım. Burada 10 geçe birleşik yazılmış. Ya bunu ayrı yazacağız ya da rakamlarla bunu göstereceğiz. İkisinden biri. Gördüğünüz gibi burada ya ayrı yazacağız ya da saat şeklinde böyle rakamlarla bunu göstereceğiz. Dikkat edelim. Ayşe 12. yaşını kutluyor. Burada 12. yaşını kutluyor. Burada da bir yanlışlık yapılmış yine. Eğer yazıyla yazıyorsanız bu şekilde olmaz. Ya 12 nokta ya da 12 kesme işareti getirip ekimizi getirmemiz gerekiyordu. Yani bu şekilde yazın. Ya tamamen rakamlarla yazıp yanına nokta getiriyoruz ya da rakamı yazıp kesme işaretinden sonra ekimizi getiriyorduk. Yani hem yazıyla yazıp hem de eki getirmemiz olmuyor ve bunu yaparken de üstelik araya kesme işareti getirmemiz doğru değildir.
Diğer bir etkinliğimiz, biraz daha büyütelim sevgili çocuklar, daha rahat görün. Aşağıdaki sayıların doğru yazımlarını verilen kutucuklara yazalım diye bir etkinliğimiz var. Birinci sayımıza bakalım. 152 demiş. Burada 152 derken biliyorsunuz demiştik ki sayılar metin içerisinde yazıldığında ayrı yazılır. Burada ne olmuş? Bitişik yazılmış, gördüğünüz gibi bir kısmı ayrı bir kısmı bitişik yazılmış. Hayır, tamamının ayrı yazılması gerekiyordu gördüğünüz gibi. İkinci sözcüğümüze dördüncü demiş ama aslında burada hem noktayı hem eki kullandığı için dördüncü, üncü şeklinde bir anlam taşımış. Burada rakamımızı yazdıktan sonra ya ıncı inci eki anlamına gelen noktayı koyuyoruz ya da kesme işaretinden sonra ekimizi getiriyoruz. Bu şekilde, yani ikisi olmuyor. İkisinden biri olmak zorundadır. Diğer bir kelimemize baktığımızda ise sayımıza 365. Burada yine gördüğünüz gibi yarısı büyük, yarısı pardon bitişik, yarısı ayrı yazılmış. Bunun tamamının ayrı yazılması gerekiyordu. 1250, 200 kısmı bitişik yazılmış, ayrı yazılması gerekiyordu. Burada 56. derken yine hem nokta hem de ek aynı anda kullanılmış. Hayır, nokta ve ek aynı anlamda kullanılmaz. Ya noktayı kullanacağız ya da kesme işareti getirip kesme işaretinden sonra ekimizi getireceğiz. Buna dikkat edelim. Gördüğünüz gibi burada 56. ya da 56 kesme işareti deyip ekimizi getirmişiz. Üleştirmeleri biz üleştirmeleri oluşturan rakamlarımızı yazarken sayılarla değil, yani rakamlarla değil, yazıyla yazıyoruz. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Rakamlarla değil, sayılarla, rakamlarla, sayılarla değil, yazıyla yazıyoruz üleştirme bildirenleri. 35 demişiz burada. Ayrı yazılması gerekirken birleşik yazılmış. 15 metre, yine 15. Burada ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış. Bunlara dikkat edelim, bizim için önemli. 200 derken ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış. 9'ar derken biliyorsunuz üleştirmeler yazıyla yazılır, rakamla değil. Buna dikkat edelim. Diğer etkinliğimize gelelim.
Bizim için de bol etkinlik yapmak daha iyi. Sevgili öğrenciler, en azından etkinlik yapa yapa pekişmiş olur bu konu. Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım yanlışlarını bulalım. Cümlelerin doğru yazımlarını boş bırakılan yerlere yazalım. Burada birinci cümlemize bakıyoruz. Evin ikinci katında yangın çıktı. Burada nerede yanlışlık yapılmış? İkinci, ya rakamla 2 yazıp yanına nokta koyacaktık ya da rakamla 2 yazıp kesme işaretinden sonra eki getirecektik. Burada yanlış yapılan sözcüğümüz bu. Burada ikisini de yapmamış. Yazıyla yazdığınız zaman zaten kesme işaretini getiremiyorsunuz araya. Kitabın 121. sayfasını açalım. Burada dedik ki sayıları metin içerisinde yazdığımızda yazıyla yazıyoruz ve yazıyla yazmamızın yanında bir de ayrı yazmamız gerekiyor diye burada 120'yi bitişik yazmışlar. Ayrı yazmamız gerekiyordu. 42 kişilik bir ekiple Palandöken'e gittik. Burada 42 ayrı yazılması lazımdı. Birleşik yazılmış. Bu sene de 6. olmuşlar. Burada bir yanlışlık var mı? Bakalım. Görüyor musunuz siz de? Aynen. Burada yanlışlık yapılmasının sebebi bir önceki etkinliklerimizde söyledik. Sayımız ünlüyle mi bitiyor, ünsüzle mi bitiyor? Burada zaten 6 yazdığımızda 6 sayımız, yani bu artık sözcük olarak yazıyoruz çünkü. Ünlü harfle bitiyor. Yani ı ile zaten bitmiş. Burada ı ile bittikten sonra tekrar sizin eki yazarken ı'yı getirmenize gerek yok. Buna dikkat edelim. Burada bu fazla olmuş. Ablan 9. sınıfta mı okuyor? Burada yine ikisini aynı anda kullanılmış. Hayır, ikisini aynı anda kullanmıyoruz. Ya nokta getiriyoruz ya da kesme işaretinden sonra ekimizi getiriyoruz. Buna dikkat edelim. İkisini aynı anda kullanmıyoruz. 15 gün sonra yanınıza geleceğim. Burada 15 sözcüğünün ayrı yazılması gerekiyordu. Birleşik yazılmış. Merdivenleri ikişer ikişer çıkıyor. Hayır, bunu yazıyla yazmamız gerekiyordu. Üleştirme olduğu zaman rakamla değil yazıyla yazıyoruz. Manavdan 3 kilogram muz aldım. Buradaki 3 ile kilogramın ayrı yazılması gerekiyordu. Birleşik yazılmış. Perde dikmek için 14 metre kumaş kullandık. 14.
Bunun ayrı yazılması lazımdı. Sayıları metin içerisinde yazıyla yazıyoruz ve ayrı yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Bir yıl 365 gündür. Yine metin içerisindeki sayılarımızı yazıyla yazıyoruz ve ayrı yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Burada da yanlışlık yapılmış. Bunu da düzelttik. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.